Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Ağustos ayı setleri videosuna hoş geldiniz. Artık bu klasiğimiz oldu bizim. Her böyle çok fazla sayıda set çıkan ayda bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Bence gayet de bilgilendirici oluyor. Hangi setleri almak isteyebileceğinizi sizlere biraz da olsun tanıtmış oluyorum. Biliyorsunuz bazı aylarda özellikle Ocak, Mart, Haziran ve Ağustos aylarında çok fazla Lego seti çıkıyor. Yine bu ayda bir sürü set çıkıyor arkadaşlar ve çok güzel setler geliyor. Toplam on sekiz temadan altmıştan fazla set geliyor arkadaşlar. Ve bu temaların arasında baba temalarımız da var. Diğer böyle daha miniklerimiz için olan temalar da var. Evet. Malum havalar sıcak arkadaşlar. Şu anda üç tane ışık var etrafımda. Bu ışıkların altında kalmayayım, terlemeyeyim. Çünkü klima da artık evi soğutmuyor. Gazı bitmiş herhalde birazcık. O yüzden videomuza başlayalım. Ama başlamadan önce çayınızı kahvenizi yanınıza alın. Videomuzu likelamayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hala abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim. Haydi başlayalım. Evet. İlk temamız Icons teması. Icons temasından çok güzel bir set geliyor. on üç yüz elli sekiz kodlu Transformers Soundwave. İki Autobot'tan sonra ilk Decepticon geldi arkadaşlar. Ben açıkçası Megatron veya Starscream gelir diye bekliyordum ama Megatron'un teğmeni Soundwave geldi. Toplam bin beş yüz beş parçadan oluşuyor. Hareketli eklemleri sayesinde çeşitli pozlar verebiliyoruz. Oynatma düğmesine bastığımızda da sesli brick sayesinde kaydedilmiş sesleri çıkarıyor. Bu set arkadaşlar sesli brick içeren üçüncü Lego seti olmuş oluyor. Ayrıca roket kapsülü, lazer silahı gibi aksesuarları da var. İstenildiğinde de sıkıntısız bir şekilde kaset çalara dönüşüyor. Ravage ve Laserbeak de unutulmamış. Kasete dönüşüp kaset yuvasına girebiliyorlar. Diğer Transformers setleri gibi bu setin de bilgi levhası var ve yüz seksen euroya çıkacak. Bu arada ben yine euro fiyatı veriyorum arkadaşlar. Çünkü Lego Türkiye fiyatları kesin olmuyor arkadaşlar. Ben bir şey söylüyorum daha yükseğe çıkıyor. Hani ne oldu böyleydi ama böyle çıkmadı, daha yüksek fiyata çıktı deniyor. O yüzden euro fiyatını söyleyeceğim arkadaşlar. Siz bunları kırk yedi kırk sekiz ile çarparsanız yaklaşık Türkiye fiyatını bulabilirsiniz. Eğer yakın zamanda fiyatları çıkarsa da zaten setler Türkiye'ye geldiğinde de linkini aşağıya açıklamalara koyacağım arkadaşlar. Evet, ikinci temamız Icons'tan ayrılmış olan botanik teması. Ağustos'ta iki set daha geliyor. Sanırım botanik setleri yirmi altı yirmi yediyi buldu galiba, değil mi? on üç yüz yetmiş iki hibiskus yani ebe gümeci altı yüz altmış parça saksılı setlerden. Yani bu set için Ikea'dan saksı almamız gerekmeyecek arkadaşlar. Çok beğendim mi? Açıkçası Bir orkide kadar beğenmedim arkadaşlar, dürüst olmak gerekirse. Fiyatı yetmiş euro olacak. Diğer botanik setimiz on üç yüz yetmiş üç mini bonsai ağaçları, yedi yüz dokuz parça, üç farklı platformlu bonsai ağacından oluşuyor ve bunun da fiyatı altmış euro olacak. Bu aralar bir bonsai ağacına takmış durumdayız. Geçen ay da bonsai ağacı çıktı. Bu ay da bonsai ağaçları çıktı. Daha önceden de bir bonsai ağacımız var zaten. Toplamda bu üçüncü bonsai ağaçlı botanik seti oldu arkadaşlar. Evet, sırada Gabby'nin Dollhouse teması var. on bir iki yüz dört Deniz Kızı Gabby'nin akvaryum macerası yüz üç parça yirmi euro. on bir iki yüz beş Tatlı Lezzet Dağı ve Kedi Bahçesi iki yüz altmış üç parça ve elli euroya çıkacak. Evet, sırada yine merakla beklenen temalardan bir tanesi Architecture teması, yani mimari tema var. yirmi bir sıfır altmış üç kodlu Neuschwanstein Kalesi üç bin dört yüz elli beş parça, şimdiye kadar çıkmış en çok parçalı ikinci mimari seti oluyor. Bu sette de ağaçların yapraklarını yaz renkleri veya sonbahar renklerine çevirebiliyoruz. Bu da arkadaşlar Notre Dame'dan sonra en çok parçalı ikinci mimari seti oluyor. iki yüz yetmiş euroya piyasaya çıkacak. Açıkçası indirime girdiğinde alacağım setlerden bir tanesi. Evet, sıradaki temamız Ideas temasından içimizi açacak sıcacık harika bir set geliyor. yirmi bir üç yüz elli dokuz İtalyan Riviera altmış yedinci Ideas setimiz arkadaşlar. Bu set içimizi açacak çünkü İtalya'nın Kuzey Akdeniz sahilleri düşünülerek tasarlanmış bir balıkçı köyü görünümünde. Toplamda üç bin iki yüz elli bir parçadan oluşuyor. Modüler yapıda ve üç binadan oluşuyor. Dondurmacı, dalış ekipmanları dükkanı ve balıkçı dükkanı var. Toplam on minifigürü var. Bu set arkadaşlar bir Ağustos'ta değil yedi Ağustos'ta çıkacak ve yurt dışında bu set satılırken yanında Akdeniz manzarası seti de hediye edilecek. İnşallah ülkemizde de yapılır. Evet, sırada Creator üç in bir temamız var. Creator üç in bir teması bence Ağustos ayının en bomba teması arkadaşlar. Çok güzel setler geliyor. otuz bir yüz altmış altı güzel at altı yüz seksen beş parça ve ben gerçekten çok beğendim. Güzel at yanı sıra ayı veya geyik de yapabiliyoruz ve piyasaya da elli euroya çıkacak. otuz bir yüz altmış yedi Perili Köşk. Bu set de çok güzel. Bunu da çok beğendim. yedi yüz otuz altı parçalık bir set. Ayrıca perili tren veya perili gemi de olabiliyor. beş de minifigür var içerisinde. Genelde Creator üç in bir setlerinde minifigür beklemeyiz ama bu setin içerisinde beş tane minifigür geliyor arkadaşlar. Ve de doksan euroya piyasaya çıkacak. otuz bir yüz altmış sekiz Ortaçağ Atlı Şövalye Kalesi toplam bin üç yüz yetmiş bir parça ve altı Ortaçağ minifigürüyle geliyor. Bu da minifigürü olan üç in bir setlerinden. Kale yerine Ortaçağ Şövalye oyunları veya da Ortaçağ kasabası da yapabiliyorsunuz aynı setle birlikte. Bu da yüz yirmi euroya piyasaya çıkacak. otuz bir yüz yetmiş bir Vahşi Hayvanlar kuşlarla birlikte görkemli gergedan yedi yüz seksen parça. Bu da çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gergedan yerine mors veya su aygırı da yapabiliyorsunuz. Bunun da fiyatı altmış euro. otuz bir yüz yetmiş üç Vahşi hayvanlar tropikal tukan iki yüz yirmi beş parça. Bu da kelebek veya da balık olabiliyor. Bunun da fiyatı on beş euro. Bu da fiyatı uygun olan çok güzel bir üç in bir Creator seti. Bir diğer setimiz ise otuz bir yüz yetmiş dört kodlu retro telefon. üç yüz seksen üç parçalık bir set. Bu retro telefon yerine isterseniz bin dokuz yüz seksenlerin telefonu veya iki adet iki binlerin cep telefonu da yapabiliyorsunuz. Yani üç set alırsanız böyle yetmişler, seksenler, doksanlar gibi telefon koleksiyonunuzda olabilir. Bunun da fiyatı otuz euro. otuz bir yüz yetmiş beş Unicorn Kalesi üç yüz doksan parça. Bu da kırk euroya çıkacak. Bence çıkacak olan Creator üç in bir setler arasında en sönük kalanı. Evet, yine sırada merakla beklediğiniz ve bence yine Ağustos ayının en güzel temalarından biri olan One Piece teması. Yepyeni bomba bir tema. Son zamanlarda çıkan temalardan Fortnite'ı da beğendim arkadaşlar. Dreams de güzel setler çıkarıyor ama bence One Piece'in setleri harika olmuş. İkisi Brickheadz seti olmak üzere toplamda yedi set geliyor. kırk yedi yüz doksan dokuz Maymun Luffy figürü yüz otuz altı parça on euro. kırk sekiz yüz Palyaço Buggy figürü yüz yetmiş altı parça on euroya çıkacak. yetmiş beş altı yüz otuz altı Değirmen Köyü Kulübesi iki yüz doksan dokuz parça otuz euro. yetmiş beş altı yüz otuz yedi Palyaço Buggy'nin sirk çadırı beş yüz yetmiş üç parça elli euroya çıkıyor. yetmiş beş altı yüz otuz sekiz Arlong Park'taki Savaş dokuz yüz yirmi altı parça seksen euro. yetmiş beş altı yüz otuz dokuz Neşeli Korsan Gemisi bin üç yüz yetmiş altı parça ve yüz otuz euroya çıkacak. Yine bir gemi arkadaşlar. Biliyorsunuz gemileri severim ve koleksiyonlarını yaparım. Şu anda burası bayağı bir dolmuş durumda. Yeni iki tane daha gemim geldi. Onları da koyacağım. Bir de bu gemi daha var. Üst taraf videolardan hatırlıyorsunuzdur. Komple gemi olacak arkadaşlar. Ve One Piece'in son seti yetmiş beş altı yüz kırk Baratie Yüzen Restoran üç bin dört yüz iki parça ve bu da üç yüz euroya çıkacak arkadaşlar. Gerçekten devasa ve çok güzel gözüken bir set. Bunu da muhtemelen alacağım arkadaşlar. Evet, sırada ikonik setlerimiz var. Tam dört adet ikonik set çıkıyor. İlki kırk sekiz yüz beş Atari makinesi dört yüz altmış sekiz parça açılıyor. İçinde oyun odası dekoru var arkadaşlar. Hiç de küçük bir set değil. Nereden bakarsanız şöyle bir Atari makinesi oluyor. Fiyatı kırk euro. kırk sekiz yüz on bir Ölüler Sunağı iki yüz otuz bir parça on beş euroya çıkacak. kırk sekiz yüz yirmi iki Jack-o'-lantern kamyoneti yüz yetmiş yedi parça on beş euro. kırk sekiz yüz yirmi beş Cadılar Bayramı çelengi altı yüz on yedi parça kırk euroya çıkacak. Bence Botaniğin çıkan çelenginden daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Evet, sırada yine merakla beklenen bir teması. Benim de çok merakla beklediğim bir tema, teknik teması. kırk iki iki yüz on bir Ay gezegeni uzay aracı bin seksen iki parça, fiyatı yüz euro olacak. Bu Mars araçlarını falan acayip abarttıklarını düşünüyorum arkadaşlar. Tamam, evet, güzel setler, ben de beğeniyorum olsun ama birazcık bence fazla çıkardılar. Siz de mutlaka bu uzay teknik setleri hakkında görüşlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar.
kırk iki iki yüz on iki Ferrari F X X K. Bu da Aston Martin Valkyrie ve Chevrolet Corvette Stingray gibi asfalt oyunundaki araçlardan. sekiz yüz doksan yedi parça, kelebek kapıları var, hareketli pistonlu V on iki motoru var, kaputu ve motor kapağı açılıyor. Üstten sürebiliyoruz. Fiyatı da altmış euro olacak. Yani muhtemelen iki bin sekiz yüz lira civarına çıkacak arkadaşlar. kırk iki iki yüz on üç Ford Bronco S U V dokuz yüz kırk üç parça, süspansiyon, çalışır pistonlu V altı motor, arkadaki stepne lastiğini çevirerek yön verebiliyoruz. Yani üstünden değil arkadaki stepneden yön vereceğiz arkadaşlar. Oynanabilir olur mu acaba diye şöyle bir düşündüm açıkçası. yirmi sekiz santim uzunlukta, on üç santim yükseklikte ve on üç santim genişlikte bir model olacak. Fiyatı da altmış euro olacak. kırk iki iki yüz on dört Lamborghini Revuelto spor araba, bin yüz otuz beş parça. Bu yılın Control Plus arabası. İleri geri sağa sola telefonumuzla birlikte sürebiliyoruz. Ayrıca farları ve stop lambalarını yakabiliyoruz. kırk santim uzunlukta, dokuz santim yükseklikte ve on yedi santimde genişlikte bir model olacak. Bu da yine asfalt oyunlarında oynayabileceğimiz araçlardan bir tanesi arkadaşlar. Ve fiyatı da yüz seksen euro. Evet, fiyatı biraz pahalı, içerisinde Control Plus hub'ı olduğu için, ama mutlaka ama mutlaka indirime girer arkadaşlar. kırk iki iki yüz on beş Volvo E C beş yüz Hibrit Excavator. Bu set arkadaşlar bu yılın teknik amiral gemisi, yani bu yılın en baba teknik seti arkadaşlar. iki bin üç yüz elli dokuz parçadan oluşuyor. Bu Control Plus gibi gözükse de Control Plus bir set değil arkadaşlar. Eski setler gibi motor ve şanzımanı var. O yüzden beni açıkçası daha da heyecanlandırdı. Ama Control Plus olmaması da, yani bunu cep telefonundan oynayamayacak olmamız da açıkçası bir yandan üzdü. Ekskavatör kolu, bomunu hareket ettirebiliyoruz. Çekiç ve kürek uçlarını değiştirebiliyoruz. Yani bir taşla iki kuş vurmuş gibi istersek kürek mekanizmasıyla, istersek de çekiç mekanizmasıyla oynayabiliyoruz. Tabii ki de ileri geri sağa sola sürebiliyoruz. yirmi dokuz santim yüksekliğinde, yirmi dört santim genişliğinde ve elli dört santimde uzunlukta bir model. Fiyatı da dört yüz euroya çıkacak ama çok kısa bir sürede üç yüz euro bandına düşer diye düşünüyorum. Bu arada bu indirimlerden faydalanmak istiyorsanız arkadaşlar açıklamalardaki Instagram indirim kanalımızı takip etmenizi öneririm. Ya bazen yüzde altmış yetmişlere kadar indirim paylaşıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel indirimler paylaşıyorum. Evet, teknik teması da bitti. Sırada Super Mario teması var. Super Mario'dan da bir sürü set geliyor. İlk setimiz yetmiş iki sıfır otuz sekiz Mario Kart, Mario ve King Boo beş yüz on iki parça elli euro. yetmiş iki sıfır otuz dokuz Mario Kart Bowser'ın Kalesi bin altmış sekiz parça yüz euro. yetmiş iki sıfır kırk Kaptan Toad'un kampı yüz elli dokuz parça on beş euro. yetmiş iki sıfır kırk bir Toad'un evindeki parti iki yüz yetmiş altı parça otuz euro. yetmiş iki sıfır kırk iki Prens Florian ve Bowser bin iki yüz elli bir parça yüz euro. yetmiş iki sıfır kırk üç Mario Kart İnteraktif Lego Mario ve Standart Kart iki yüz yetmiş sekiz parça elli euro. yetmiş iki sıfır kırk dört Mario Kart Pirana bitkisi güçlendirme takibi beş yüz seksen sekiz parça elli euro ve son olarak yetmiş iki sıfır kırk beş Mario Kart Utangaç Adam ve P-Wing iki yüz kırk dokuz parça yirmi euroya piyasaya çıkacak arkadaşlar. Evet, yine sırada çok merakla beklediğimiz ve yine çok güzel setlerin çıkacak olduğu Star Wars teması var. Tam dokuz set geliyor. Bunlardan ilki yetmiş beş dört yüz on üç Klon Savaşları Cumhuriyet Juggernaut'u sekiz yüz on üç parça yüz elli euroya çıkıyor. Bu da aracı eğdiğimiz tarafa doğru yönlenebiliyor. Ki Adi Mondi figürü de dahil toplam beş mini figürle geliyor arkadaşlar. Fiyatı da yüz elli euro. yetmiş beş dört yüz on dört Force Burner Snow Speeder üç yüz kırk dokuz parça üç mini figürü var elli euro. yetmiş beş dört yüz on yedi A T S T Walker bin beş yüz on üç parça. Bu yılın ikinci, toplamda ise kırk ikinci U C S Star Wars seti. Bunun iki bin altıda ilk versiyonu çıkmıştı arkadaşlar. Bu da yenilenmiş versiyonu, yaklaşık beş yüz parça daha fazla o setten. Detaylı bir kokpiti var. Kafası dönüyor. A T S T sürücü mini figürü ve bilgi levhası var. Fiyatı da iki yüz euro. yetmiş beş dört yüz otuz Wicket the Ewok bin on parça. Bu sete arkadaşlar bayıldım. İnanılmaz güzel olmuş. Bilgi levhalı. Yani ben biliyorsunuz bu tarz bilgi levhalı Star Wars figürlerini biriktiriyorum. Koleksiyonu yapıyorum arkadaşlar. Bunu da çok beğendim. Mutlaka alacağım. Fiyatı ise yüz yirmi euro. yetmiş beş dört yüz otuz bir üç yüz yirmi yedinci Yıldız Kolordusu Klon Askerleri Savaş Paketi üç Süper Savaş Droidi ve dört de Klon Trooper'ından oluşuyor. iki yüz elli sekiz parça. Fiyatı ise kırk euro. yetmiş beş dört yüz otuz iki V on dokuz Torrent Starfighter beş yüz altmış yedi parça altmış beş euroya çıkacak. yetmiş beş dört yüz otuz üç Jango Fett'in uzay gemisi. Bu da bu yıl çıkmış olan ilk U C S setinin küçük versiyonu arkadaşlar. yedi yüz yedi parça. Fiyatı da yetmiş euro. yetmiş beş dört yüz otuz dört K iki S O güvenlik droidi sekiz yüz kırk beş parça. Bu da Andor'da gördüğümüz droidin arkadaşlar bilgi levhalı seti. Bunun da kolları hareket edebiliyor, yani poz verdirebiliyoruz. Fiyatı ise doksan euro. yetmiş beş dört yüz otuz beş Felucia Muharebesi ayrılıkçı M T T'si dokuz yüz yetmiş altı parça ve yüz elli euro. Sıra geldi Batman temasına, daha doğrusu D C Süper Kahramanlar temasına. Tam bir set geliyor. yetmiş altı üç yüz dört Batman Forever Batmobile dokuz yüz dokuz parça minifigür standı var. kırk bir santim uzunlukta bir model arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Ben çok beğendim açıkçası. Zaten bu bütün Batmobile'leri çok güzel tasarlıyorlar bence. Bunun da fiyatı yüz euro olacak. Evet, sırada bir başka kahramanlara, yani Marvel temasına geçiyoruz. yetmiş altı üç yüz on yedi Peter Parker'ın apartmanı üç yüz doksan dört parça dört minifigür içeriyor, elli euro. yetmiş altı üç yüz on dokuz Kaptan Amerika Thanos'a karşı yüz yedi parça iki minifigür var, otuz beş euro. yetmiş altı üç yüz yirmi Demir Adam ve Savaş Makinesi Hammer dronlarına karşı iki yüz dört parça iki minifigür var, yirmi euro. yetmiş altı üç yüz yirmi bir Spider-Man ve Doktor Octopus metro tren sahnesi üç yüz doksan üç parça dört minifigür var, elli euro. yetmiş altı üç yüz yirmi iki Avengers Endgame Thor Chitauri'ye karşı üç yüz yetmiş üç parça yedi minifigür var. Fiyatı da elli euro. yetmiş altı üç yüz yirmi dört Örümcek Adam Oscorp'a karşı sekiz yüz sekiz parça sekiz minifigür var. Fiyatı yüz otuz euro arkadaşlar. Açıkçası birkaç tane bu setten alıp güzel bir Oscorp binası yapılabilir diye düşünüyorum. yetmiş altı üç yüz yirmi beş Avengers Age of Ultron Quinjet bin yüz otuz bir parça stand ve beş minifigürü var. Bir de motor var. Fiyatı da yüz yirmi euro. Biliyorsunuz bu Avengers'ların jetleri bayağı bir çoğaldı arkadaşlar. Ama belki de içlerinden en güzellerinden bir tanesi bu Quinjet. yetmiş altı üç yüz yirmi altı Iron Spider-Man büstü üç yüz yetmiş dokuz parça. Biliyorsunuz daha önce Iron Man büstü çıkmıştı. Bu set o setle aynı zamanda çıkacak diye düşünüyordu ama bu set Ağustos'un setiydi arkadaşlar ve bu set artık geliyor. Fiyatı ise altmış euro olacak. Evet, sırada Wednesday setimiz var. yetmiş altı yedi yüz seksen dört siyah dahlia çiçeği üç yüz elli sekiz parça, fiyatı yirmi beş euro. Ve Sonic temasındayız. İki set geliyor. yetmiş yedi sıfır sıfır beş Knuckles ve Doktor Eggman yumurta kırma makinesi üç yüz elli parça kırk euro. yetmiş yedi sıfır sıfır altı Sonic takımı komuta kamyonu yedi yüz kırk yedi parça yetmiş euro. Sırada Animal Crossing setleri var. Bu da daha çok miniklerimiz için olan setler arkadaşlar. yetmiş yedi sıfır elli altı Brothers Müzesi koleksiyonu beş yüz kırk üç parça seksen euro. yetmiş yedi sıfır elli yedi Yaratıcı Evler Eğlence Mevsimleri sekiz yüz on dört parça doksan euro. yetmiş yedi sıfır elli sekiz Goldie'nin Rahat Evi yüz kırk dokuz parça yirmi euro. Ve sırada benim de beğendiğim Fortnite temasına geldik arkadaşlar. Harika bir set geliyor. Gerçekten muhteşem bir set geliyor. yetmiş yedi sıfır yetmiş sekiz Mecha takım lideri iki bin beş yüz üç parça. Bu da Pili Bon gibi bilgi levhalı. Kalçaları, kolları, ayakları, başı hareket ediyor. Yani poz verebiliyoruz. kırk beş santimde uzunlukta yani. Fiyatı ise biraz tuzlu arkadaşlar. iki yüz otuz euro ama bu da indirime girer. Mutlaka indirim kanalında paylaşırız arkadaşlar. Ve, ve sırada Ağustos ayının son teması var arkadaşlar. Speed Champions teması. Toplam dört set ama beş araba geliyor. yetmiş yedi iki yüz otuz yedi Dodge Challenger S R T Hellcat üç yüz doksan parça yirmi yedi euro. yetmiş yedi iki yüz otuz sekiz Lamborghini Revuelto ve Huracan S T O altı yüz yedi parça elli euro. yetmiş yedi iki yüz otuz dokuz Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S üç yüz kırk sekiz parça yirmi yedi euro. yetmiş yedi iki yüz kırk Bugatti Centodieci iki yüz doksan bir parça yirmi yedi euro. Bana sorarsanız ben en çok Bugatti'yi beğendim arkadaşlar ama tabii ki de her zaman olduğu gibi hepsinin yapımını merak ediyorum. Hepsini koleksiyonuma katacağım. Siz de bu çıkacak olan Speed Champions'lar hakkındaki fikirlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Daha doğrusu çıkacak olan bu bütün setler hakkında en çok hangilerini beğendiniz mutlaka yorumlarını yazın arkadaşlar. Hangilerinin Reels'larını, hangilerinin büyük videolarının gelmesini istediğinizi mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Ki ben de nasıl bir yön alayım onu bileyim. Evet, toplam on sekiz temadan altmış yedi tane set tanıttım arkadaşlar ve çoğu da bence güzel setler. Yine muhtemelen bir on beş kadar set ben bunların arasından alacağım diye düşünüyorum. Umarım herkes de istediği seti alabilir arkadaşlar. Tüm temennim bu yönde. Ben açıkçası bu setlerden birkaç tanesini çıktığında alacağım. Diğerlerini ise indirimler geldikçe alacağım arkadaşlar. O yüzden siz de indirimlerden faydalanmak istiyorsanız mutlaka Instagram'daki indirim kanalımızı takip edin arkadaşlar. Orada setin ismini, kaç parça olduğunu, orijinal fiyatını ve indirimdeki fiyatını yazıyorum arkadaşlar. Eğer bu indirim yüzde ona kadar olan bir indirimse tek alev, yüzde on ile yirmi arasıysa iki alev, yirmi ile otuz arasındaysa üç alev, otuz ile kırk arasındaysa dört alev, kırk ile elli arasındaysa beş alev ve bunun gibi devam ediyor. Yani bazen altı alev, yedi alevli setlerimiz de oluyor arkadaşlar. Ve de bazı benim açımdan önemli olan bilgilendirmeleri de altına yazıyorum. Daha önce hiç o fiyata düşmemişse onu da belirtiyorum arkadaşlar. O yüzden Instagram'daki indirim kanalımıza beklerim. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi lütfen unutmayın. Hype'lamayı lütfen unutmayın. Abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ama yani yüzde kırkınız abone hala daha olmamış arkadaşlar. O yüzden abone olursanız daha da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın efendim.